Adım Ali, soyadım Yaşa. 2006 tarihinde Bayburt'ta doğdum. İlk öğrenimimi Doktor Cemil ve Fevziye Özkaya İlkokulu'nda yaptım. Ondan sonra orta öğrenimimi Kadir Kuş İmam Hatip Ortaokulu'nda yaptım. Benim oraya başladığım sene 2016 senesiydi. 15 Temmuz olmuştu. Okulumuzda ilk yapılacak olan bir hafızlık projesi tasarlandı. Hocamız geldi. Söyledi, biz okulca bir hafızlık projesi tasarlıyoruz. Ben de tamam dedim, ben kesinlikle katılırım dedim. Okudum Kur'an-ı Kerim'i. Hocamız beğendi, sınıfa aldı. Ondan sonra 3 yıl boyunca 30 kişilik sınıflarda ders gördük. Haftada 10 ila 12 saat boyunca Kur'an-ı Kerim dersi aldık. Kur'an-ı Kerim'i anlamak için, Kur'an-ı Kerim'i hayatımıza tatbik etmek için çalışmalar yaptık. Son sene LGS olduğu için tabii bıraktık ama hocalarımızla münasebeti hiçbir zaman kesmedik. Buradan da selam olsun. Şu anda Öznur Kahraman Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde düzeltiyorum. Öznur Kahraman İmam Hatip Ortaokulu'nda müdür yardımcılığı görevini ifa etmekte. Muhammed Esat Yiğit hocamız. Onun bizde çok hakkı vardır. Son sene LGS olduğu için çok Kur'an-ı Kerim'e zaman ayıramadık ama inşallah bu okulda Kur'an-ı Kerim'e dair çok çalışmalar yapmayı hedefliyoruz. Öncelikli olarak ben bu pandeminin başladığı tarih olan 11 Mart 2020 tarihinden beri bu olaya şöyle bakmaktayım. Rabbimizin de buyurduğu gibi sizin şer bildiklerinizde hayır, hayır bildiklerinizde şer vardır. Ben de bu olayı ona yormaktayım. Belki bu olaydan mütevelliyet toplumumuzun haleti ruhiyesi tersine dönerek daha dindar bir toplum olmaya ilerleriz. Tabii ki sorunlar oldu illaki. Çünkü sabahleyin erkenden kalkıp kahvaltımızı yapıp elimizi yüzümüzü yıkayıp okula gitmekle dersin başlamasına bir dakika kala elimizi yüzümüzü bile yıkamadan derse girmek çok apayrı şeyler.
Benim ortaokuldaki ortamımla şu anki ortamım çok farklı. Ben arkadaşlarıma çok düşkün biriyim. Şu anda çok sade geçiyor, monoton geçiyor. O açıdan bu konuda muzdaribim. Ama kendimi çok iyi motive eden bir insan olduğumdan dolayı bu olaya bu şekilde bakmaktayım. İmam Hatip'te saklı haslet ve özelliklerini, ruhu ve şuurunu, meziyet ve marifetini, bu tüm özelliklerini bir arada bulundurmak açısından ve tabii ki dindar bir insan olmak açısından bu yola baş koyduk. Ortaokulu İmam Hatip'te okuduğum için İmam Hatip şuurunu çok iyi bildiğimi düşünüyorum. Tabii burada saatlerce oturup İmam Hatip üzerine konuşulabilir ama benim kısa ve öz bir şekilde ifade etmem gerekirse İmam Hatipli olmak çoğu zaman bir kimsenin ben yapamam dediği şeyi ben yaparım demektir. İmam Hatipli olmak kim var diye seslenince ben varım demektir. İmam Hatipli olmak parmakla işaret edilmektir. İmam Hatipli olmak o ne der diye değil, Allah ne der diye düşünmektir. İmam Hatipli olmak elinden ve dilinden hiçbir kimsenin zarar görmediği bir kimsedir. İmam Hatipli olmak, İmam Hatip ortaokullarıyla özdeşleşmiş, İmam Hatip neslinin kurucusu olarak bilinen Mahmut Ökten hocamızın da ifadesiyle arşın özelliklerini ifade etmede Doğu ile Batı'yı iyi bilen bir nesildir İmam Hatip gençliği. AKİF İnan Anadolu İmam Hatip Lisesi'ni öncelikli olarak Kur'an'a ve Arapçaya olan önemi dolayısıyla tercih ettim. Az önce de belirttiğim gibi Arapçaya çok önem veriyorum. Onun dışında kulüplere de çok önem veriyorum. Ekseriyetle tüm kulüplere katılmaya çalışıyorum. Özellikle de çalışmaya ve emeğe dair ortaya koyduğu bu minvalde çalışmalarla bu şekilde okulumuzu tercih ettim. Bence ilk olarak bir parçaya değil de parçanın bütününe bakmak gerekiyor. Sadece bir şey değil de, yani bir dala değil de tüm farklı farklı meslek dallarına bakmamız gerekiyor. Mesela bir adam Bilgisayar mühendisi olduysa onun haricinde görsel sanatlara, güzel sanatlara da merak salması gerekiyor. Tabii bunda en önemli etkenlerden bir tanesi zaman yönetimi konusu. Zamanımızı iyi yönetmemiz gerektiğini düşünüyorum. Bu açıdan da zaman yönetimi dersleriyle alakalı videolar izliyorum. Çeşitli, hatta geçen siz de biliyorsunuz Serkan Ekmen hocamızla bir söyleşi yaptık. Hocamız da zaman yönetimi üzerine yarı profesyonel olarak çalışmalar yürütmekte. Bu minvalde onun videolarını ekseriyette izliyorum. Tabii ben dille çok önemli bir insanım. Az önce de ifade ettim. Ortaokulda 3 sene boyunca İmam Hatip 10 haftada 10 saat, 12 saat Kur'an-ı Kerim dersi gördüğümden dolayı dile çok önem veren bir insanım. Özellikle Kuran ve Arapçaya çok önem veriyorum diyeyim. Şu anda Arapça Dil Kulübü olarak çalışmalarımızı önemli devam ettirmekteyiz. İlk olarak Ramazan ayında ilkini gerçekleştirdiğimiz Bir Tutam Arapça adlı programı planladık. İkinci olarak da geçtiğimiz gün gerçekleştirdiğimiz İstanbul'un Fethi konulu bir program ele aldık. İçerisinde Fetih hadisini ele aldık. Onun dışında Kültür Edebiyat Kulübü olarak Şair ve Yazar Buluşmaları adlı programı planladık. İlk olarak Serkan Ekmen hocamızı ele aldık. İlerleyen programlarda da çeşitli önemli Türk Dili ve Edebiyatı'nda nam salmış yazarlarımızı da ele almayı planlıyoruz. Onunla alakalı çalışmalarımız devam etmekte. İnşallah bu minvalde bu yoldan hiçbir şekilde geri adım atmayacağız. Çalışmalarımıza devam edeceğiz. Sahada planlayarak, yaparak, kendi şeklimize nacizane bir şekilde programlar yaparak, yaşayarak programlar yürütmekte, idrak etmekteyiz. Eğer bir tavsiyem olacaksa sadece bir dala odaklanmamaları, çeşitli dallarla ilgilenmeleri olacaktır. Bu konuda da zaman yönetimi konusu devreye girmekte. Özdemir Asaf'ın çok güzel bir sözü var. Bu hayatta en önemli şey zamandır. Onu kime veya neye göre hediye ettiğin önemlidir. Bu minvalde teknolojik aletleri ben ekseriyetle kullanıyorum ama daha çok Web 2 araçları diye bilinen Web 2.0 araçlarını kullanmaktayım. Teknolojik aletlerin bu yönü de var. Zamanımı bu yönle, bu minvalde geçirmekteyim. Bu şekilde zamanlarını en iyi şekilde kendi odaklandıkları dala göre geçirmeleri olacaktır.
Daha çok biyografi, otobiyografi, başarı hikayeleri adlı kitapları okumayı arzu ediyorum. Çünkü onların içerisinde beni şevke ve hevese getiren bazı ipuçları var. Onları tabiri caizse cımbızla seçerek kendime işliyorum. Kendimi sineye çekerek onları tefekkür ediyorum diye tabir edeyim. Özellikle ilk başlarda başarısız olmuş, ondan sonra kendini motive eden sözlerle hayat yaşamına devam eden yazarlarımızı okumaya devam ediyorum. Özellikle Ali Fuat Başgil hocamızın yazmış olduğu Başarı Hikayeleri adlı kitapları okumayı sürdürüyorum. Hatta okuduğum bir kitap var hocamızın. 3 ila 4 defa okumuşluğum vardır ondan kendime ders çıkarmak açısından. Tabii ki üretiyorum. Çünkü yazmadan var olamıyorsunuz. Yazmak insanı bir nebze hayata bağlıyor, bir nebze acılarını dindiriyor. Bu şekilde nacizane bir şekilde yazılar ele alıyorum. Daha çok deneme türünde çalışmak ve başarı üzerine yazılar yazıyorum. Çünkü okuduğum kitaplar bu yönde, bu minvalde. Onlardan esinlenerek, onlardan aldığım ipuçlarıyla çeşitli sözler çıkarmakta, çeşitli alıntılarda kullanarak yazılarımı sürdürmekteyim. Üniversitede okumak istediğim bölüm daha çok İslami bilimlere yönelik konular üzerinde duruyorum. Kendimi sineye çektiğimde, baktığımda İslami bilimlere önemimin olduğunu gördüm. İslami bilimlerin alt bilimleri de var. Bunlardan bir tanesi ilahiyat, uluslararası ilahiyat ve dünya dinleri bazında. Bunların amaçlarına baktığımızda İslamiyet dininin temellerini öğretmek ve İslam hukuku kapsamına giren kelam ve hukuk anlamında eğitimler verilmekte. Genel itibariyle amacımı soracak olursanız İmam Hatip inşallah bu okuldan mezun olduktan sonra İmam Hatip neslinin, İmam Hatip gençliğinin tüm dünyada İmam Hatip konusu bazında neler yapabileceğini göstermek istiyorum. En büyük hayalim bir dile tam anlamıyla vakıf olmak. Atıyorum Suudi Arabistan'da yaşamış, büyümüş ve tahsilini orada yapmış bir iş adamının, bir hocanın karşısına geçtiğimi hiçbir şekilde somutmadan okumayı, konuşmayı arzu ediyorum. Bu şekilde çalışmalarım devam ediyor. 500 ders 80 saat olmak kaydıyla Arapçaya dair dersler alıyorum sıfırdan başlayarak. Nacizane bir şekilde sürdürüyoruz. Hatta bu minvalde az önce de belirttim. Bu Arapçayı geliştirmek açısından bir tutam Arapça adlı program planladık. Hem Kur'an'ı anlayarak, yaşayarak, idrak etmek açısından hem de Arapçamızı bir nebze de olsa geliştirmek açısından bunu planladık.
Çünkü baktığımızda Kur'an-ı Kerim'in Arapça olduğunu görmekteyiz. Arap Yarımadası'nda da Arapçanın büyük bir önemi var. Benim için de Arap dünyası ayrı bir öneme sahip. Öncelikle beni bu programa konuk ettiğiniz için sizlere teşekkürlerimi arz etmek isterim. Öğrenci arkadaşlarımın hiçbir şekilde motivasyonlarını bu süreçte kaybetmeyerek, motivasyonlarını toplayarak her çalışmalara katılmaları olacaktır. Çünkü bu süreçte baktığımızda hedefi olmayan gemiye hiçbir rüzgar yardım etmiyor. Eğer ileride bir meslekle söz sahibi olmak istiyorsak bu şimdiden çalışmamız lazım gerektiğini düşünüyorum. Bu şekilde.